görüyoruz ki artık ulusalcılık meselesinde ulusalcılık iddiası varsa hala ki eskisi kadar olmasa bile hala bir şekilde var. Buranın çok ciddi bir şekilde laiklik ayağının iptal olduğunu görüyoruz. Laiklik meselesi artık Türkiye'de çok da fazla konuşulmuyor. Yani değişik konularda özellikle kadınlara, çocuklara yönelik bir takım çıkışlarda verilen refleksler var ama bu bir zamanların Türkiye'de şeriat devleti geliyor, ayaklanalım kendi işte örgütlenelim perspektifinin çok çok uzağında çok daha e, nasıl söyleyeyim organize olmamış bir direniş. Yani bir eski ulusalcılığın ana taşıyıcısı layıklık gibiydi. Şimdi böyle bir şey yok. Bunun yerine daha bir öne çıkan husus uluslararası ilişkiler batı karşıtlığı ve Avrasyacılık gibi hususlar ön plana çıkıyor. Ve bu anlamda baktığımızda ulusalcıların şu anda var olan iktidarda kendileri ne derece etkilidir belli olmamakla birlikte ideolojilerinin bayağı baskın olduğunu söylemek mümkün. Yani bir yandan Rusya ile bir yandan Çin ile geliştirilen ve geliştirilmek istenen ilişkiler, öte yandan Batı ile ya, ilişkilerin her geçen gün daha da az e, etkili olması hatta kavganın daha öne çıkması, batı karşıtlığının daha öne çıkması, Amerika Birleşik Devletleri ile kurulan ilişkilerin sadece ve sadece ya da esas olarak diyelim Erdoğan Trump ilişkisine indirgenmesi ve kurumlar arası ilişkilerin özellikle de ordular arası ilişkilerin geçmişte kıyaslanmayacak ölçüde zayıflamış olması gibi bir durum söz konusu ve bu anlamda da Avrasyacılığın çok fazla öne çıktığını görüyoruz.